Ay klip veremiyorum, bir dakika. Chat yorum alalım.
Kim bilir ve kim değil.
Aa güzelmiş.
Sen de farklı hissettim. Duygularım, karakterim, Sivas'ta hep tazelerim. Budur benim tek derdim. Duvardaydı son resmim. Her neyse siktir et moruk.
Güzel.
Sesim biraz soluk, kafam harbiden de bozuk. Ahmet Kaya misali dorukları sevdalandım.
Melisa elli beş kişiyle beraber baskın yapmış. Melisa hoş geldin. Çok teşekkür ederim arkadaşlar bu arada. Hoş geldiniz.
Gizli bir serzenişti. İnsanlar
Hepiniz. Basıldık, evet.
İsmail abi gibi kesik bizde ümidi. Zenci galiba sorun kafamda. Rakı eksik olmadı.
Son zamanlarda benim fark ettiğim bir şey var. Bir dakika biraz ileri bakayım.
Bugünlerde saçmalamak çok normal sizin için, içip içip sevdiğin kızı görürsün çevrim içi.
Dışarıdan bakan birisi için çok tiksindirici, yine de istediğini.
Güzel şarkı, ben sevdim. Ben bu tarz şarkıları biliyor musun? Son zamanlarda çok sık artan bir tarz. Melisa'dan gelenler hoş geldiniz.
Nasıl tanıştınız?
Hazır mısınız? <laughs> Çok uzun çünkü.
Bizim işimiz bu.
Evet. Doğru. Ee, benim lisede çok yakın bir kız arkadaşım vardı. Sürekli birlikte takılıyorduk okul zamanında lisede. İşte sonra bir gün e, Şafak'ın doğum günü. Ben de e, evde mutfakta oturuyorum. Böyle saat işte dört buçuk falan gece.
Eksi şeyi versene ya.
Ee, Instagram'da takılıyorum.
E, V I P'lik. Ben yazmasını bilmiyorum ya, onu yazar mısın?
Baktım işte doğum gününü kutluyor. İşte aman kuzen böyle kutlu olsun, şöyle kutlu olsun.
Telsel'e hoş geldiniz.
Bacım bir sesli mesaj bırakacaktık.
Evet buyurun, nereden arıyorsunuz?
Gaziantep'ten arayayım.
Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız.
Sinyal sesini bekleyin. Mesajı bırakıyorum. Erkan anahtarlar altında kalıp beni ara.
<laughs> Bu benim çok sevdiğim bir video.
Lütfen bir daha tekrarlar mısınız?
Erkan.
Erkan Erkan anahtarlar koltuğun altında kalıp beni ara.
Ay yapamadım, niye?
Olmadı beyefendi, kelimeler anlaşılmadı. Bir daha
<laughs> Eksi salak. <laughs> Yanlış yazdırmışsın bana.
tekrarlar mısınız?
Bacım tekrarlık işte. Koltuğun altında kalıp ara. Anahtar anahtar.
Anahtar.
Anahtarlar koltuğun altında kalıp ara.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sağa doğru kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalıp ara diyeyim.
Üzgünüz, kaydınızı alamadık.
Hop! Kamera gidiyor.
Kamera gitti harbiden. Kamera kendi kendini sansürledi.
Gelmedi. Harbiden bayağı gitti yalnız.
Kamera sen de ne yapıyorsun ya?
Onların çocukları, çocuklarını aileme tek verdim de yani yani in, ben, ben, ben bile şaşırdım ya. Yani bu telefon konuşması yapmadan önce her zaman e, her gün Anna hakkında güzel şeyler söylüyorlar.
Ne izlediğimizi sorgulamayın.
Ne zaman geleceksiniz, ne zaman yapacaksınız düğünü. Anlattıklarımda zaten işleri yani işleri doluymuş. Yani bir şeyler varmış böyle. Hani umuyordum ama yani bu kadar e, kötü ummuyordum. Yani kötü kötü bir kadın olarak algıladılar. Türkiye'ye geri dönmemi istiyorlar. Ya bu yaptığın iş çok saçma diyorlar.
Hep o akımı yapmak istemişimdir. Kankam neyden esinlendin de böyle bir video yaptın?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Birazdan bitireceğim. Açtık, kapatacağız birazdan. Chat hoş geldiniz chat. Bir sonraki kademe bir abone olmuş. Hoş geldin. Ya bu net benim chatim.
Hit the road, Jack. What you say?
Evet. Buradan Samet'e, Kaan'a, Ümit'e, Efe'ye, Lidoring'e, Kuzey'e, Adem'e, Furkan'a, Yunus'a ve diğer Discord arkadaşlarıma selamlarımı söylüyorum.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack.
Teşekkürler Virtuzo, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Sen neredesin kaç gün?
Ya sana dedim ya annem rahatsızdır. Ben acilen Bingöl'e gitmek zorunda kaldım.
E sen telefonu kapatıyorsun ya, olur mu böyle?
Ya kart evde bırakmıştım ondan.
Giy kıyafetlerini, biz bakmıyoruz. Biri bana tablo hediye etmiş, çok mutlu oldum. Hoş geldin Melih Şak, Melih, Melih Ha, Melih Şak. Okuyamadım lan adını çocuğun. Melih, Melik, lan Melik Sa, Melik Şah mıydı? Neydi ya çocuğun? Oku, Melik Şah değil mi? Aynen.
Mesela Anna Deniz'i tanıyor musunuz?
Evet.
Nasıl?
Ya boş ya. Kendini bir şey sanıyor.
Puh! Ablasına edit yapan kişi nasıl olduğunu sormuş. Lan o daha fazla gelip buraya konuşmasın, ben onu yok ederim, yok ederim. Konuşmasın, otursun yerinde. <laughs> Hala nasıl olduğunu soruyor ya editin.
Kırıldı kolum kanadım. Olmadı, tutunamadım. Zor. Lan o değil. Yokluğun çok zor. Ha, o değil mi? Diğerini çok seviyorum. Herkes küçüklük yaşlarından itibaren dızcılık yapıyorsa acaba insan doğasında dızcılık normal ve biz sonra kendi doğamızı mı köreltiyoruz diye bir mantık yürüttüm şu an.
Aferin sana, çok güzel bir mantık yürütmüşsün.
My name is Mursal. I am from Antalya, Turkey.
How old are you?
I am uh, thirty-eight.
Kolay gelsin.
You aggressive lady, yok. You aggressive lady, yok. You relax lady.
Çok güzel. English perfect.
You relax lady.
Sizin apartmanı falan da siliyor mu? Evet, sıkıldıkça siliyorum. Ama apartmandan çok genelde insanları siliyorum.
Çalıştır, çalıştır.
İyi geceler Wood. Clinton Wood. Clint Eastwood.